Nice komik anlar abi. Nice komik anlar. O zaman bir gelsin kalite be.
To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I wanna spend some time with you.
Ya bu şarkıya gerçekten ekstra bir zaafım var ya. Neden böyle oldu? Harbiden çok güzel şarkı. Çok duygulandırıyor. 14 Şubat'ta Mustafa ile beraber saat 10'da yapacağımız <laughs> bir yandan da PR kasıyorum. Saat 10'da Mustafa ile beraber yarın yapacağımız yayında arkadaşlar mutlaka introda Just the Two of Us, Just of neydi amına?
İlk başta doğru
O çalacak işte.
Just the two of us.
Efe telefonundan YouTube
Dünyanın en saçma şeyi bu arada.
İzleme geçmişini göster. <laughs> Sude Alkış özgüvenli ve mutlu olmanın <laughs> 5 yolu.
Evet. 10 numara video.
Bu sayede karşınızda oturuyorum.
Justin!
Yes.
Uh-oh.
Ha tamam.
Ya tak çıkar kız bu ya.
Bu sefer başka bir tak çıkar kızla birleşip tek videoda tak çıkar yapmışlar.
Aynen doğa atmışlar. 10 numara. Ben yapamam.
Ayo, famous friend check.
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends.
Ne? Ne?
Ah, acıtır bazı şeyler. Başkası çekecek tamam mı?
Açmayacak değil mi?
Başkası çıkacak.
He.
Evet.
Ya şu adama bir filli boya falan bir şey sponsor olsun. Hak ediyor bu adam. Marshall vardı veya eskiden Galatasaray'ın sponsoruydu.
Uzi. Uzi.
Uzi.
Not again. Uzi, wake your ass up.
Bugün kutsal bir amaç için burada toplandık. Salatanın üzerine toz şeker dökünce tadı karpuz gibi oluyormuş.
Nasıl yani ya?
Yani fake bilgisi büyük ihtimalle ama okey.
Hemen deneyelim.
Maksimum şey olur. Karpuzun en dibi vardır ya böyle o kırmızıdan yeşile geçen kısmı. O gibi olabilir yani.
Evet, evet. Evet.
Eko var.
Çok koydu. Çok koydu.
Bu şekil. Hakikaten karpuz oluyormuş. Wow.
Oha lan.
Ben denemeye gidiyorum. Gelirim şimdi.
<laughs> Dene hadi.
Yani gerçekten çocuğum
Artık daha karpuza para ödemem.
Deneme yalan. Fake. Tamam, chat'in hepsi yalanladı zaten.
People wanna dap it up, but they can't get none from it. I went to jail and snap it up, at least I had bum money. People wanna rock around me, trying to steal my lingo. Just make sure when you talk about me, you say you're doing this thing though. Yeah.
bitti bu kadın gözümde.
Ne diyelim ki? Ne diyelim ki? Konuşamam. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Geldi. Süper ekip.
Harbi güzel ekip olmuş bak bu sefer dünkü eleştiriyi yapmıyorum.
Alo. Alo. İnanmayacaksınız ama gerçekten karpuz tadı geliyor.
Siktir git.
Şu an yiyorum, yemin ederim.
Tamam inanmayacaksınız dedin işte.
Siktir git. İnanmadım.
Allah çarpsın karpuz tadı geldi.
İnanmadım.
İnanmıyorum.
Şu an hala yiyorum.
İnanmıyorum. Mesela çocuk o TikTok'u
Hala inanmıyorum.
Gidin yapın.
çekmiş ama çocuğa da inanmıyorum.
Gerçekten güzel.
Çünkü ben yemedim baba. Ben yesen ne olur ki yani? Aa yapıyor ya böyle.
Şimdi yaptım ama geliyor.
Sana da inanmıyorum.
İnanma.
Biraz psikolojik etkiyle TikTok'tan gördüğün için o tat geliyormuş gibi düşünüyorum hatta.
Gerçekten çok güzel. Neyse.
Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever.
I might just hit it raw, that's on my element. I like dark skin, love a melanin, pump, pushing me tone. When I'm stepping in, 30 bottles of the smooth till I'm sentiment. I had the Lambo, switch to the Rari. I'm a gangster, but I
Gene geldim manyak amına koyayım.
Yapıyor bir şeyler. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne özel yapmış bunu. You can buy this on eBay mi?
Para katmış işin içine.
Vay be. İyi. Nakite çeviriyor işi. 300 dolara 10 numara. 75. Oha lan, arıları kurtarmak için %75'ini bağışlıyormuş.
Helal lan.
Helal. Arılar ölmesin.
Einstein'ın ünlü bir sözü vardır İlkan.
Nedir?
Söyle hemen.
Neymiş o? Sen bana sor. Heh.
Arıların diyor nesli tükenirse
O zaman dünya yarrağı yer.
böyle demiyor tabi de yani. Hani o civar bir şey diyor, evet.
İlkan'ın beyni yok şu an. Hala salata yiyor.
Evet, çok güzel.
Ladies and gents, this is the moment you've
Bir dakika kaçırdım ya. Patronus mu çizecek? Tamam.
Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore.
Vay.
Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Your fever dream, can't you see getting closer? Just surrender, 'cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's starting open. It's the preacher and the prophet and your blind devotion.
Vay amık. Vay amık harbiden.
Helal olsun. Oo.
Bu kız yabancı olsa beğenirdiniz değil mi?
Türk mü?
Türk.
Evet. %100 gerçek.
Evet arkadaşlar, izliyoruz.
İnanmayan çıksın.
İnanmayan harbi çıksın. İnanmayan kördür baba.
Woody de Charlie de.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz. Sevdim anlamıyor.
Biz teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.